Dış ticarette ihracat artışı, ithalat düşüşü yaşandı. Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle genel ticaret sistemi kapsamında üretilen TÜİK'in geçici dış ticaret verilerine göre, ihracat 2024 yılı Mayıs ayında, bir önceki yılın aynı ayına göre ,3 artarak 24 milyar 66 milyon dolar, ithalat %10,4 azalarak 30 milyar 568 milyon dolar olarak gerçekleşti. Yapay zeka araçları, para ve bilgi hırsızlığı için kullanılıyor. Midjourney, Sora ve Gemini gibi üretken yapay zeka araçlarını taklit etmeye başladı. Yeni mobil zararlı yazılımı Gold Pickaxe, deepfake videolar oluşturmak için yüz tanıma verilerini çalabiliyor. Mersin tarımda bir ilke imza attı. Tarım Kanunu'na göre kurulan ve Tarım Bakanlığı görev alanında faaliyet gösteren 9 Ulusal Ürün Konseyi ilk defa bir araya geldi. Çay, pamuk, hububat, baklagil, turunçgil, kırmızı et, zeytin ve zeytinyağı, süt ve fındık konseylerinin başkanları Tarım Bakanlığı üst düzey yetkililerinin katılımı ile bir araya gelerek ilk ortak toplantıyı gerçekleştirdi. Azerbaycan'dan Bursa İş Dünyası'na yatırım çağrısı. Azerbaycan Türkiye Ticaret Temsilcisi Ofisi işbirliğinde düzenlenen etkinliğe BTSO Meclis Başkan Yardımcısı Murat Bayezid, Azerbaycan Türkiye Ticaret Temsilcisi Tamerlan Takhiyev ve Başdanışmanı Javid Abdullayev ile Bursa İş Dünyası temsilcileri katıldı. BTM girişimcilik sahnesinde zirvede. İstanbul Ticaret Odası, İTO, tarafından kurulan Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi, BTM, girişimcilik sahnesinde basamakları hızla tırmanıyor. Dünyanın en iyi 5 kuluçka merkezinden biri olan BTM'de girişimciler bir yandan kendi hikayelerini yazarken bir yandan da Türkiye'nin girişimcilik hikayesine katkıda bulunuyorlar. En iyi hikaye yazan BTM girişimleri ise yılda iki kez Sahne XL etkinliği ile yatırımcıların karşısına çıkarak projelerini tanıtma olanağı buluyor. Bu yılın ilk Sahne XL etkinliği BTM'nin Fulya'daki yerleşkesinde yapıldı. Hepsi ve daha fazlası Yeni Esnaf.com'da.